Sun Ticaret Merkezi'ne nasıl yeni üye davet ederiz? Panel alanından iş ortaklığı sekmesine gelerek potansiyel üye ekle butonuna tıklarız. Daha sonra davet edilecek kişiye ait zorunlu ve isteğe bağlı alanları doldurarak potansiyel üye ekle butonuna tıklanır. Potansiyel üyelerinize davet göndermek için e-posta, S M S ya da WhatsApp üzerinden mesaj gönderebilirsiniz. Ayrıca referans kodunuzu veya size özel oluşturulan davet linkini kopyalayarak bu bilgileri yeni üye olacak kişilere ileterek üyeliklerini tamamlamalarını sağlayabilirsiniz. E-postayı alan kişi mail içeriğindeki linki veya daveti kabul et butonunu kullanarak üyelik işlemlerini yapmak üzere üye olma sayfasına yönlendirilir. Açılan sayfada referans kodu olarak üye daveti gönderen kişinin referans kodu otomatik olarak girilmiş olur. Ayrıca toplu üye daveti için sistemdeki örnek Excel dosyasını indirip aynı formatta bir Excel dosyası oluşturarak yükleyebilirsiniz. Son olarak yeni üye davet ettiğimizde davet edilen kişi panelimizde davet gönderildi olarak gözükür. Üyelik işlemlerini tamamladığında ise durumu üye oldu olarak değişir. Ayrıca sistem tarafından davet edilen kişinin üyelik işlemlerini tamamladığına dair S M S ve mail gönderilir.